Ege Denizi'nin kadın vajinası olduğunu söyleyeyim sizlere. Marmara Denizi'nden çıkan bir bebek eğer Ege Denizi'nde kayboluyorsa, Ege Denizi'ne geçip Akdeniz'e ulaşamıyorsa, o bebek kürtaj edilecek demektir. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Kurtuluş Savaşımızın son mücadelesinde ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri emrinin neden ordular ilk hedefiniz Ege'dir ileri şeklinde söylenmediğini biliyor musunuz? Çünkü Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ilk hedefiniz Ege Denizi deseydi mağlup olacaksınız demiş olurdu. Çünkü Ege Denizi kürtaj olmak demek. Oysa Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, Türk ordusunun muzaffer olacağını biliyordu ve bu emir Türk ordusu sen muzaffer olacaksın müjdesinin ta kendisiydi. İlk hedefiniz Akdeniz, ileri. Yaşayacaksınız, bu bir müjdedir manasına gelir.